Sunuyorum. Yolunuz açık, kazanız mübarek olsun.
Bir tanesinde bir tane var ya.
Yolu açalım.
Yani gözlerim görüversi benim bile canım istedi. Bak geliyor, geliyorlar. Baştan bu yarışıyormuş. Baş, baştan bu yarışıyormuş, baştan. Vallahi öyle dediler. O olmuyor abi. Vallahi gözümü ancak bir metre ya. Televizyon seyrediyorsun. Vallahi çocuk nasıl fark etmiş. O çocuk bir daha geliyorlar vallahi. Geliyorlar. Benim telefon görüntülü olmalı. Ya ya sanki sanki maraton koşuyorlar. Nasıl yani biliyor musun abi? Tam kelterli oturmuşsun be.
Bugün de arkadaşlarımız Alaşehir'imizin sevgi yolunda maraton koşu gibi gerçekleşen bu üzüm yarışmasında derece elde ettiler. Ben önce üçüncüyü açıklamak istiyorum. Uğur Özcan arkadaşımız bir dakika on sekiz saniye yetmiş bir saliseyle üçüncü. İkinci olan arkadaşımız Hüseyin Ula bir dakika on sekiz saniye yirmi üç saliseyle ikinci. Mehmet Özcan ise bir dakika on üç saniye doksan beş saliseyle birinci oldular. Kendilerini tebrik ediyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Ama yine de kazandım. Yani zor değil. Saat ikide geldim eve, buraya geldim. Sonra yapmadan buraya geldim.
Nasıl, zorlandın mı peki?
Biraz zorlandım ya. Çok kolay değildi, çok zor değil.
Böyle ayakta kalkıyorum. Yorgunluk az sayıp başta kalkınca. Zor. Çok zor. Yani parkta çalışıyorum belediyenin. Yani zaten çift iş yapıyorum. Sabah bu akşam garsonluk. Yani zorluk çekmedim fazla ama yani yorgun.
Evet arkadaşlar.
Yorulduk yani.
Evet, geleneksel hale geldi. Her yıl üzüm festivali yapıyoruz. Bu üzüm festivallerinin bir etabı da kelter çekme yarışması. Bu sene de bu yarışmayı icra ettik. Çocuklarımız sevgi yolunda sırtında kelterlerle Yukarıdan aşağıya doğru, tabii ki arada yaşanan kazalar da oluyor. Koşarak birinciler, ikinciler, üçüncüler belli oldu. Bizim görevlerimizden bir tanesi de yöresel ürünlerimizi ön plana çıkartmak. Bizim yöresel ürünümüz de Alaşehir'in ekmeği, tahinli pidesi, kapaması ve sultaniye üzümü yaprağı meşhurdur. Sultaniye üzümümüzü Türkiye'ye tanıtmayı hedefliyoruz. Bu festivallerde buna aracı oluyor. İşte gördüğünüz gibi en güzel üzüm yarışmamızı yaptık. Kelter çekme yarışmamızı yaptık. Akşam da Ceylan Ertem konserinde halkımızla buluşacağız.
Sayın Başkanım, bakıyoruz, buradayız. Evet gençler.